Tutamıyorsun, miden boş ya. Tamam, ben seni tutarım. Tutabiliyorsan tut. Tut bana doğru. Tamam.
Dur. İpler var ya, ortasında, ortada olacak. Sarılar ayaklar değil mi?
Yok yok, şu ip tam ortasında olacak bak.
Abi.
Şuraya. Ortada yani, şöyle anladın mı?
Dur. Tamam, hissedeceğim.
Kanka tam tersi. Şunu al. Şunu al. Al şunu.
Kanka şu an at buraya. Şöyle mi olacak?
Oralar iki omuz.
Şöyle mi? Ha? Şöyle olacak.
İki omuz.
Orta ne?
Sedyeye tak.
Orta ne? Bel mi?
Ortada bel.
Orta sarı bel.
Tamam.
Sarı mı bel? Aha. Kırmızı? Kırmızı ayak, o da en, en alt ayak.
O kırmızı
Kırmızı bacak.
Gel uzat abi.
dizdir herhalde.
Al abi ayağı.
Ya düşmeyecek şekilde bağlayalım arkadaşlar.
Uzat abi. Uzat bacağını.
Abi sürükleyerek çıkarmayacak mıyız zaten?
Hı hı.
Sürükleyerek çıkaracağız, dışarıda sabitleriz.
Düş, düşer düşer. Şimdi şöyle abi öyle bağlayın, düşmesin yeter.
Az kaldı. Az az kaldı abi.
Tamam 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 özür dilerim, tamam. Tamam.
Tamam, kaldırma ayaklarını abi.
Bitti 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 abi, bitti.
Sen abi çık sen oradan.
Kaldırma abi. Tamam. Ayaklarını.
Işık seni rahatsız ediyor mu?
Ayaklara dönecek. Tamam.
Yavaş yavaş, tamam tamam.
Tamam, yok düşmeyin düşmeyin.
Bir kişi de şuradan.
Şöyle veriyorum.
Şu ışığı al abi.
Şöyle kolunun altından alsın.
Tamam al.
Aldık.
Abi şu tutsana.
Yavaş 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 yavaş.
Başı aşağı düşmesin. Arkayı kaldırmayın.
Tamam abi.